Elimde küçücük bir valiz. İçi benden geriye ne kaldıysa ile tıka basa dolu. İçine de en son kendimi ne çok üzmüşümü tepmiştim. Geride bir ev dolusu insan ve onlar için yaptıklarımı bıraktım. Hayrını görsünler. İşte onlardan arta kalan beni aldım yanıma. Sallana sallana otogara gidiyorum şimdi. Kolay bir karar değildi benim için. Vazgeçmek kadar hayır demek zor geliyordu hep. Bu sefer başarmıştım. Yeter, yeter kendine gel dediğim bu sefer aynada ağlamaktan gözleri şişmiş, göz altları morarmış kendimdim. Anaymış, babaymış, kocaymış, çocukmuş. Ben hepsine yetmeye çalışırken kendimden ne çok eksilmişim meğer. Alın işte ellerimin arasına tutuşturduğunuz bütün emeklerimi size hediye edip gidiyorum. Sessiz sedasız da değil, avaz avaz gidiyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Otogarda karar vereceğim. Hiç kimsenin beni tanımadığı, hatta kimseyle de tanışmak zorunda kalmayacağım bir yer bulmalıyım. Yaralarımı iyi biliyorum. İnsan yaralarını bilmez mi? Neren acıyorsa canın oradan çıkıyor sanki. Öyle bir can yarası benimkisi. Her şeyin bir anda bitmesini ne çok isterdim. Yaralarımın kanadığı yerlerden tükendim. Tüketildim hep. Teselli bulacak kimsemin olmamasına mı yanayım? Anladığını söyleyip aslında hiç anlamamışların arasında ömrümün yarısından fazlasını yaşamış olmama mı yanayım? Bilemedim şimdi. Bilemedim.
Gidiyorum şimdi, vedasız. Bir anda kulağımda acı bir fren sesiyle kafamı sesin geldiği yöne dönüyorum. Arabanın farları gözümü alıyor. Kımıldayamıyorum. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Kaçamıyorum. Neden? Çarpmanın şiddetiyle önce havada süzüldüğümü biliyorum. Fakat ne kadar sürüklendim bilmiyorum. Sadece yere düşerken kafamda bir ağrı hissettim o an. O kadar. Tuhaf, tuhaf, canım yanmıyor artık. Neden ki? Canım bu kadar mı alışmış acıya? Sanırım iyiyim. Yoksa öldüm mü? Öldüm mü? Anlamakta zorlanıyorum. İnsanları duyuyorum, kalabalığı, bağırışları duyuyorum. Yok, yok, ölmemişim daha. Her şeyi duyuyorum. Valizim vardı benim. İçi benden geriye kalanlarla doluydu. Valizimi verin bana. Neden duymuyorsunuz beni? Valizimden başka bir şeyim yok. O valiz, o valizde ben varım. Otogara gitmeliyim. Gitmeliyim buradan. Ters giden bir şeyler var. Duymuyor kimse beni. Ya da yine duymak istemiyorlar. Uykum var. Uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum. Neden bu saatte? Neden? Vedasız gidiyorum galiba bu sefer. İstediğim yere, kimsenin beni tanımadığı, hiç kimseyle tanışmak zorunda olmadığım o yere. Galiba otogara da gerek kalmadı. Sesler yavaş yavaş kayboluyor.
Gidiyorum vedasız. Tam da istediğim gibi. Gidiyorum. Gidiyorum. Bu sefer sadece kendimi alıp gidiyorum. Bu sefer sadece kendimi. Kendimi alıp gidiyorum. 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 Oya Erzurumlu kaleminden. Üstadımın kalemine, gönlüne sağlık. Gönül mürekkebin daim olsun. Selamlar, sevgiler.